Gize'deki Büyük Sphinx, aslan gövdesine ve insan başına sahip devasa bir figür, Antik Mısır'ın güçlü bir sembolü olarak duruyor. Piramitleri ve geçmiş çağların sırlarını koruyan sessiz bir nöbetçi gibi. Gizemli varlığı, kökenleri ve amacı hakkında sayısız teoriye ve spekülasyona ilham verdi. Son zamanlarda New York Üniversitesi'nden NYU yapılan bir araştırma medyada büyük ilgi topladı. Haber başlıkları Sphinx için yeni bir köken hikayesi olduğunu öne sürerek yapının insan müdahalesinden önce rüzgar erozyonuyla şekillendiğini iddia etti. Bu anlatı ilk bakışta ilgi çekici görünse de yerleşik arkeolojik ve jeolojik kanıtların ağırlığı altında çökmekte ve karmaşık insan planlaması ve uygulaması sonucu ortaya çıkan bir anıt için aldatıcı derecede basit bir açıklama sunmaktadır. New York Üniversitesi araştırmacıları Leif Risto liderliğinde kaya oluşumlarının tanınabilir şekillere rüzgar erozyonuyla dönüşme potansiyelini keşfetmeye yönelik bir laboratuvar deneyi gerçekleştirdi. Özellikle doğal olarak oluşmuş kabaca konik bir malzeme yığınının başı temsil eden daha sert bir dahil ile birlikte sürekli tek yönlü bir su akışıyla rüzgarı simüle eden oturan bir aslan şeklinde erozyona uğrayıp uğramayacağını araştırdılar. Deneylerinde erozyona karşı hassasiyetiyle bilinen bentonit kilinden bir tepe oluşturdular ve tepenin üstüne Sphinx'in başını temsil eden sert kaya için kısa bir silindirik plastik parça yerleştirdiler. Bu model bir su tüneline yerleştirildi ve akış tek bir yönden gelecek şekilde dikkatle kontrol edildi. Bu sabit bir rüzgarı taklit ediyordu. Zamanla su kili aşındırarak başın alt kısmında bir boyun benzeri yapı ve tabanda ilkel pençeler oluşturdu. Araştırmacılar bu süreci çizgisel görüntüleme teknikleri kullanarak belgeledi ve akışın kili nasıl şekillendirdiğini gözler önüne serdi. Deney bu son derece spesifik ve kontrollü koşullar altında belirsiz bir aslan şeklinin ortaya çıkabileceğini gösterdi. Bu bulgu araştırmacıların Gize'de benzer bir sürecin meydana gelmiş olabileceğini ve doğal rüzgar erozyonunun Protosfenks olarak bilinen bir yapıyı yarattığını ve sonrasında eski Mısırlılar tarafından nihai şeklin kazındığını öne sürmelerine yol açtı.
Ancak NYU deneyi kendi parametreleri içinde bilimsel olarak geçerli olsa da gerçek Büyük Sfenks'e uygulanabilirliği son derece sınırlı ve hatta temelde hatalıdır. Deneyin varsayımları, Gize Platosu'nun yüzyıllardır arkeolojik ve jeolojik araştırmalarla titizlikle belgelenmiş olan yerleşik tarihi ve jeolojik gerçeklikleriyle büyük ölçüde çelişmektedir. En bariz tutarsızlık Sphinx'in temelinde yatmaktadır. NYU modeli, rüzgarın tüm yönlerden maruz kaldığı serbest duran bir yığını varsaymaktadır. Oysa Büyük Sphinx, Gize platosunun ana kaya tabanına oyulmuş derin bir çukur içinde yer almaktadır. Bu küçük bir ayrıntı değildir. Anıtın yaratılışını tanımlayan temel özelliktir. Deneyde doğal olarak ortaya çıkan pençeler gerçekte insan eliyle özenle kazılmıştır. Projenin ardındaki muazzam iş gücünün ve planlamanın bir kanıtıdır. Devasa taş miktarlarının çıkarılması uygulaması eski krallık Mısır yapılarında bir mihenk taşıdır. Piramitlerde, vadi tapınaklarında ve sayısız diğer anıtlarda açıkça görülmektedir. Sphinx muhafazasının oluşturulması bile aslanı andıran herhangi bir doğal oluşumu ortadan kaldırmıştır. NYU deneyi kritik ve nihayetinde yanlış bir varsayıma dayanmaktadır. Sabit bir tek yönlü rüzgar. Gize'deki rüzgarlar hem günümüzde hem de antik çağda çok daha karmaşık ve değişkendir. Meteorolojik kayıtlar ve kum fırtınaları ile rüzgar modellerine dair tarihi kaynaklar, Gize'nin mevsimsel değişimlere ve öngörülemeyen ani rüzgarlara maruz kalan çok yönlü rüzgarlara sahip olduğunu göstermektedir. Bu değişkenlik, su tünelindeki kontrollü ortamda gözlemlenen simetrik erozyon desenlerinin oluşumunu engelleyecekti. Tek bir hakim rüzgar varsayımı dikkatli bir incelemeye dayanamaz. Sphinx'in aşınma öyküsü sadece rüzgar erozyonundan çok daha karmaşık bir hikayedir. Milyonlarca yıl süren jeolojik geçmişi, her biri anıta kendi izini bırakan kuvvetlerin karmaşık bir etkileşimini içermektedir. Tektonik aktivite, Gize platosu jeolojik olarak durağan değildir. Tektonik hareketler ve fay hatları, Sphinx içinde önemli çatlaklar ve yarıklar oluşturmuştur. NYU modelindeki pürüzsüz, homojen kilde tamamen eksik olan özellikler. Bu çatlaklar jeologlar gibi Colin Reader tarafından belgelenmiştir ve aşınma modellerini önemli ölçüde etkilemektedir.
Yeraltı suyu sızıntısı ve tuz kabuklanması, Sfenks'in alt kısımları antik su tabanına daha yakın olduğu için yeraltı suyu emilimine maruz kalmıştır. Bu süreç gözenekli kireç taşı boyunca suyu yukarı çekerek çözünmüş tuzlar taşır. Su buharlaştıkça tuzlar kristalleşir, kayaya baskı yapar ve pul pul dökülmesine neden olur. Bu sürece tuz kabuklanması denir. Bu, özellikle gövdenin alt kısmında ve pençelerde belirgin olan Sfenks'in bozulmasının önemli bir faktörüdür. Yağış ve yüzey akışı. Nadir olsa da zaman zaman meydana gelen şiddetli yağmurlar önemli hasarlara yol açabilir. Su, tabanın etrafında biriktiğinde çatlaklara ve yarıklara sızabilir, daha fazla erozyona ve tuz kristalleşmesine yol açabilir. Gize'deki Büyük Sfenks sadece doğal erozyonun ürünü değil, insanın azim ve dehasının bir anıtıdır. Hava şartlarına maruz kalmış yüzü, zorlu koşullara binlerce yıldır direnerek bir direniş ve gizem sembolü olarak kalmaya devam etmektedir. Rüzgar erozyonu teorisi büyüleyici olsa da bu ikonik anıtın köklü anlayışını sarsacak yeterli temele sahip değildir. Sfenks'in kalıcı gizemi spekülatif hipotezlerde değil, Antik Mısır zanaatkarlığının ve vizyonunun somut mirasında yatmaktadır. Gize çölünde bugün yağışlar nispeten seyrek olsa da tarihsel kayıtlar ve jeolojik kanıtlar geçmişte daha yoğun yağış dönemlerinin yaşandığını göstermektedir. Bu olaylar yüzey akışı yoluyla erozyona katkıda bulunarak kanallar oluşturmuş ve anıtı deneyde öngörülmeyen şekillerde şekillendirmiştir. Kayaların yapısı. Deney, Gize'deki farklı kaya sertliklerini dikkate almayı başaramadı. Sfenks'in alt ve üst kısımları daha sertken orta kısmı daha yumuşak bir kayadan oluşmaktadır. NYU deneyi Sfenks'in jeolojisini temelde yanlış yansıtmaktadır. Deneyde başın daha sert bir kayanın daha yumuşak bir çevresel malzeme içine gömülmüş tekil bir sert parça olarak tasvir edilmesi büyük bir hata olmuştur. Gerçekte Sfenks'in başını oluşturan dayanıklı kireç taşı tüm Gize platosu boyunca uzanan sürekli bir tabakanın parçasıdır. Bu aynı tabaka antik Mısırlılar tarafından Büyük Piramit'in inşasında kullanılan devasa blokları sağlamak için geniş çapta taş ocağı olarak kullanılmıştır. Bu durum bu tabakanın dayanıklılığını ve genişliğini kanıtlamaktadır. Jeolojik araştırmalar, karot örnekleri ve taş ocağı izleri de bu gerçeği doğrulamaktadır. Sfenks, önceden var olan katmanlı jeolojik oluşumun içine oyulmuştur. Bu önemli bir gerçektir ve deneyin temel varsayımını geçersiz kılmaktadır.
Rüzgarın şekillendirdiği kaya oluşumları, yardang olarak bilinen ve kurak ortamlarda tutarlı tek yönlü rüzgarlarla oluşan gerçek jeolojik olgulardır. Belirli kaya bileşimlerine sahip bu yapılar bazen hayvanlara veya tanınabilir şekillere benzeyebilir. Ancak NYU modelinin sonucu olan şekle benzeyen bir yardang oluşumu için gereken özel koşullar, büyük, kolay aşınabilen, yumuşak bir malzeme kitlesi içinde küçük, izole edilmiş bir sert parça ve değişmeyen tek yönlü bir rüzgar, Gize platosunun karmaşık jeolojik geçmişini ve değişken rüzgar modellerini temsil etmemektedir. Sphinx muhafazası taş ocağı olarak kullanıldığında genel alanda bir yardang bulunmuş olabilirdi ancak bu yardangın Sphinx'in nihai şekline benzemesi mümkün değildir. Daha da önemlisi, taş ocağı işlemi sırasında böyle bir yapı zaten ortadan kaldırılmış olurdu. NYU araştırması kendi sınırlı kapsamı içinde bilimsel olarak geçerli olsa da Gize'deki Büyük Sphinx'in kökeni için güvenilir bir açıklama sunmamaktadır. Yüzyıllar boyunca birikmiş olan arkeolojik ve jeolojik kanıtların ezici ağırlığı Sphinx'in antik Mısırlı zanaatkarlar tarafından bilinçli olarak tasarlanmış, planlanmış ve özenle yontulmuş bir anıt olduğunu kesin olarak göstermektedir. Taş ocağı izleri, eski krallık yapılarıyla hizalanma, jeolojik katmanlaşma ve hava koşullarının karmaşık tarihi basit rüzgarla oluşmuş anlatısını kesin bir şekilde yalanlamaktadır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz sıkı durun. Çünkü bir sonraki maceramızı da çok seveceksiniz. Gize, Büyük Sfenks'inin yakınlarında bulunan tuhaf kulak tabletlerinin gizemini keşfetmeye hazır olun. Evet, doğru duydunuz. Eski Mısır'ın Yeni Krallık döneminde bu garip adak sunaklarının nasıl yapıldığını araştıracağız. Bu tabletlerin Tanrı Hormaette ile, hatta belki de bizzat Sphinx'in kendisiyle veya diğer tanrılarla bağlantılı olup olmadığını irdeleyeceğiz. Tarih, arkeoloji ve bu büyüleyici eserlerin ardındaki gizli anlamlardan bahsedeceğiz. Bu tabletler dualar için mi kullanıldı? Üzerindeki yazıtlar ne tür sırlar barındırıyor? Bir sonraki videomuzda eski Mısır'ın sırlarını ve bu eşsiz kulak tabletlerini ortaya çıkarırken bize katılın. Kaçırmak istemeyeceğiniz bir keşif olacak. Mısır'ın kumları binlerce yıl önce gelişen bir medeniyetin sayısız sırrını barındırıyor. Piramitlerin ihtişamı, Sphinx'in gizemli bakışları ve tapınak duvarlarını süsleyen karmaşık hiyerogliflerle büyüleniyoruz. Ancak bazen en ilgi çekici gizemler daha küçük ve alışılmadık eserlerde saklıdır.
Bugün böyle bir bilmecenin peşine düşüyoruz. Antik Mısır'ın tuhaf kulak tabletlerinin merak uyandıran hikayesi. Hikayemiz 1930'larda görkemli Gize Büyük Sfenks'inin yakınlarında başlıyor. Önde gelen bir Mısırolog olan Doktor Saleem Hassan, Amenhotep III'un tarafından inşa edilen yeni krallık Sphinx Tapınağı'nın içinde ve çevresinde kazılar yapıyordu. Beklenen buluntular arasında bir şey dikkat çekti. Taş steller. Ancak bu stellerde alışılmış hieroglifler veya kutsal figürler yoktu. Bunun yerine insan kulakları şeklinde oyulmuş tuhaf şekiller yer alıyordu. Bu durum izole edilmiş bir vaka değildi. Onlarca kulak tableti ortaya çıkarıldı ve bu gizemli buluntular kafa karıştırıcı bir bilmece oluşturdu. Bir sonraki videoda bu tuhaf eserlerin ardındaki sırları ve Antik Mısır'ın mistik